Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz dostlarım, bugün inşallah yine Bakara suresinin altmış ikinci ayetiyle devam edeceğiz. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. İnnellezîne âmenû, iman edenler, muhakkak iman edenler, bil enbiyayı peygamberlere iman edenler, min kablu Peygamber Efendimiz'den, yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan önce diğer peygamberlere de ne yapan, iman edenler, vellezîne hâdû ve Yahudi olanlar, hâdû manası aziz dostlarım raca'u manasında, dönenler manasında, ki humul Yahudu, Yahudilerdir. Neden bu Yahudilere Yahud, yani dönen dönen manasında olan Yahud denilmiştir? Çünkü o buzağı tapmaktan geri döndükleri için bu ismi almışlardır. Yani Yahudi olanlar ve Peygamber Efendimiz'den önceki peygamberlere iman edenler, bir de ve nasara, o Hristiyanlar, ve sabiine, bu sabiiler taifetü minel Yahudi evin nasara, Yahudilerden veyahut da Hristiyanlardan bir gruptur sabiiler. Bunlar men kim? Bu meni şartı yapanlar da var aziz dostlarım. Amene o zaman fiilü şart olur. E, felehum onun cevabı olur o zaman. Bazıları meni normal isim yapıyor, mübteda yapıyorlar. Men kim? Amene iman ederse, minhum bu kişi, bu saydıklarımızdan, yani bu daha önce iman edenlerden veyahut da Yahudilerden veyahut da Hristiyan ve Sabiilerden kim iman ederse, billahi Allahu Teala'ya iman ederse, vel yevmil ahiri ve ahiret gününe iman ederse, fi zemeni, tabii ki fi zemeni nebiyyina, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında bunlardan kim iman ederse, ve amile salihan ve salih işler, yani iyi işler yaparsa, tabii bir şeriatihi, Peygamber Efendimizin getirdiği şeriat ile, din ile iyilik yaparlar ise, felehum ecruhum, onların, onlar için vardır. Ecruhum, onların o mükafatları onlar için vardır. Ey sevab-ı a'malihim, yaptıkları işlerin karşılığı onlar için vardır. İnde Rabbihim, Rableri yanında yaptıkları işlerinin karşılığı vardır. Ve la havfun aleyhim, ve onlar üzerine hiçbir korku yoktur. Ve la hum yahzenun, ve onlar üzülmeyeceklerdir.
Aziz dostlarım, yine e, daha önceki derslerimizden eğer hatırlarsanız men kelimesinin bir lafzına bakarak zamir ona, e, amenin içindeki olan uhuve ona müfret müzekker olarak dönmüştür. Ve amilenin içindeki olan o zamir huve gene müfred olarak dönmüştür. Lafzına bakarak döndürülmüştür. Ama ondan sonraki ayetlerin devamında felehum oradaki zamir, e, ecruhum oradaki zamir o mene bu sefer manası itibariyle çoğul olarak dönmüştür. Onu söyleyecek müfessir hazretleri. Ru'iye riayet edilmiştir, uyulmuştur. Fi damiri amene ve amile. Amene bir de amile, amene bir de amile kelimelerinin içindeki o zamirde riayet edilmiştir, uyulmuştur. Ru'iye lafzu men. Men lafzı ne yapılmıştır? İtibar edilmiştir, bakılmıştır, uyulmuştur. Ve fîmâ ve fî ma o kelimelerdeki e, ba'du o bu amene ve amileden sonraki kelimelerde ise ma'naha o men kelimesinin manası ne yapılmıştır? Riayet edilmiştir, ona uyulmuştur. Aziz dostlarım, bu bazı nuskalarda veskurdur ama başka nuskalara baktığımda veskuru ey Yahudiler yine hatırlayınız, çoğuldur. İz ehazna o vakti ki ehazna mithakakum sizin ahdinizi aldığımız, sizden söz aldığımız o zamanı hatırlayın. Ahdekum verdiğiniz, yani o sizden söz almıştık. Bil ameli bima fi Tevrati, Tevrat'taki olan hükümler ile amel etmek adına aldığımız o sözü, sizden aldığımız o sözü hatırlayınız. Bu durumdayken vakat rafa'na fevkakumut tura sizin üzerinize o Nur dağını kaldırmıştık. Neredeyse kaldırmıştık ve üzerinize indirecek idik. El cebele, o turdan ne? El cebel, o Tur dağını kaldırıp üzerinize kaldırmıştık. İktela'nahu, o e, dağı kökünden sökmüştük. Min aslihi kökünden. Aleykum üzerinize kaldırmıştık. Lemma ne zaman ki ebeytum kabuleha bu verdiğiniz sözü e, bu misakınızı kabul etmekten kaçındığınız vakit, yapmayacağın kaç, kaçındığınız zaman o e, dağın kökünden kaldırıp da üzerinize kaldırdığımız halde o zamanı, o aldığımız o sözü hatırlayınız.
Ve kulna, ve dedik, dediğimiz o zamanı hatırlayınız. Huzu, tutununuz, ma ateynakum, size verdiğimiz bu şeye, yani bu Tevrat'a, bi kuvvetin, yani yani biciddin, ciddiyetle ve içtihadin, çabalayarak bu verdiğimiz hükümlere sarılınız. Vezkuru, ve hatırlayınız, ma o hükümleri ki fihi, Tevrat'ın içindeki, o kitabın içindeki o hükümleri hatırlayınız. Ne demek hatırlayınız? Bil ameli bihi, onunla amel etmekle hatırlayınız. Sadece kuru bir hatırlamak değil. Yani amel ediniz. Leallekum, umulur ki sizler tettekûne, sakınırsınız ennâre. Nara, o cehennem ateşinden, evil maasiye veyahut da o günahlardan umulur ki sakınırsınız. Sümme, yalnız, sümme, ondan sonra, yani bu ahdi, bu sözü aldıktan sonra tevelleytum, yani a'rattum, yüz çevirdiniz. Min ba'di zâlikel mîthâki, bu sözden sonra, verdiğiniz bu sözden sonra yüz çevirdiniz neyden? Anit taati, yani itaat etmekten yüz çevirdiniz. Bu aziz dostlarım, bu harfi cer a'rattum, yani tevelleytum'a bağlıdır. Felevlâ fadlullahi, şayet Allah'ın fazlı, Allah'ın keremi olmasaydı aleykum üzerinize ve rahmetu, Allah'ın rahmeti olmasaydı lekum size, neyle? Bir tövbede tövbenizi kabul etmekle, ev te'khiril azabi veyahut da azabı ertelemek ile size rahmeti olmasaydı, fazlı ve keremi olmasaydı, lekuntum, sizler olurdunuz minel hasirine, muhakkak ki sizler hüsrana uğrayanlardan, yani halikine helak olanlardan olurdunuz. Ve lekad alimtum, bu artık başka bir konuya geçiyor Allahu Teala. Ve lekad, yani lam kasemin, buradaki lam e, kasem cevabıdır, yemin cevabıdır. Yani yeminin cevabında gelen bir lamdır. Yani vallahi, yani Allahu Teala yemin ediyor ki, yani şanıma yemin ederim ki lekad alimtum, sizler biliyorsunuz. Ey araftum, yani sizler tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Kimi? Ellezine, o kişiler ki, o kişileri ki i'tedev, tecavüzül hadde, sınırı aşan o kişileri biliyorsunuz. Minkum, içinizden, fissebti, o e, cumartesi günü haddi aşanları, yani cumartesi günü o yasağı çiğneyenleri sizler biliyorsunuz.
Bisaydi semeki, yani o e, balığın avlanmasıyla haddini aşanları sizler biliyorsunuz. Bu durumdayken vakat neheynahum anhu, o kişileri anhu, o avlamadan nehy ettiğimiz halde, yasakladığımız halde, onlara bu avı yasakladığımız halde o av, e, balıkları avlayarak haddini aşanları biliyorsunuz. Ki vehum, onlar ehlü Eyle, Eyle kabilesi. Eyle Hazreti Davud'un e, Hazreti Davud Aleyhisselam'ın gönderildiği e, kavmin kavimdir. İşte, aziz dostlarım, bu şöyle anlatılıyor rivayetlerde. Şöyle anlatılıyor. Yani yetmiş bin kişi, Hazreti Davud'un kavminden yetmiş bin kişi Eyle denilen bir memlekette yaşıyorlarmış. Allah-u Teala bunları cumartesi günü denizden balık avlamayı yasak kılmıştır. Yani hiçbiriniz cumartesi günü bu denizden kimse balık avlamayacak. İşte imtihanın hikmeti odur ki Allahu Teala cumartesi günü e, o balıkları yeryüzüne çıkartıyordu ama diğer günlerde balık çıkarmıyorlardı. Bunların da avlanmaları zor oluyordu. Şeytan bunların aklına girdi ve onlara bir hile gösterdi. Dedi ki siz perşembeden, cumadan kapanınızı koyun. O balıklar cumartesi günü geldiği zaman o kapanın içine girecekler. Orada mahsur kalacaklar. Sizler de pazar günü, pazartesi günü bu şeyi, o kapanın içine düşenleri gider alırsınız. Dolayısıyla cumartesi günü de avlanmamış olursunuz diye bunlara bir şekilde bir hile yolu gösterdi şeytan aleyhillâne. Ve bunlardan on iki bin kişi, bu yetmiş binden on iki bin kişi bu şeytanın bu lafına uyuyor ve yapıyorlar. Ve Allahu Teala bundan dolayı işte e, bu yasağı çiğneyenlere Allahu Teala azap yolluyor. İşte Allah onun, onun için diyor. Sizler biliyorsunuz bu cumartesi günü haddi aşanları, yani bu balık avlama işini yaparak haddi aşanları sizler biliyorsunuz. فَقُلْنَا لَهُمْ, onlara dedik ki kunu olunuz kiradeten, maymunlar olunuz, maymunlara dönüşünüz. Hasiine mubadine, yani uzaklaştı. Hasiine manası yani kovulmuş olduğunuz halde. Mubadine kovulmuş olduğunuz halde ve de mubadine. Mubadine yani kovulmuş olduğunuz halde, Allah'ın rahmetinden kovulmuş olduğunuz halde ne olunuz? Maymunlar olunuz. Ve fekanu ve oluverdiler. Ve heleku ve helak oldular. Ba'de selâsete eyyamin, üç günden sonra da helak oldular.
Fecealnâha, Allahu Teala buyuruyor. Fecealnâ, kıldık, ha ey tilkil ukubete, bu akibeti, bu sonu, nekalen ibreten maniaten, engelleyici bir ibret yaptık. Neyden engelleyici? Min irtikabi misli ma amilu, onların yaptıklarının aynısının elde edilmesinden, yapılmasından engelleyen bir ibret yaptık. Lima, o kişilere ki beyne yedeyha, önlerinde olan kişilere, yani kendi zamanlarında, yani önlerinde olan kişilerden kasıt, yani kendi zamanlarındaki olanlara ve ma halfe, ve onların ardından geleceklere ibret vesilesi yaptık. İbret yaptık bu olayı. Ey lil umemilleti, o ümmetlere ki fi zamaniha, kendi zamanlarında olan, ki bu beyne yedeyha açıklıyor. Evet ba'daha, bu da ve ma halfaha, ardından gelecekleri açıklıyor. Yaptık bu akibeti bir ibret vesilesi yap, ibret yaptık. İbret alınacak bir olay yaptık. Bir de ve mev'izaten, bir nasihat yaptık. Lil muttakine, takvalı olanlar, sakınanlar, Allah'a, Allah'tan sakınanlar için bir vaaz, bir nasihat yaptık. Ve hussu biz zikri, bu muttakiler e, özellikle ne yapılmışlardır, söylenmişlerdir. Neden özellikle ve mev'izeten dinler değil de, yani genel bir kelime değil de neden muttakiler denildi? Lennehum, çünkü onlar el muntefi'une biha, bu ok akibetlerle, bu sonlar ile şey yapan, istifade edenler bunlardır. Bunlar ibret alıyorlar. Bihlafi gayrihim, onların dışındakiler ise ne yapmıyorlar? Bunundan ibret almadıkları için, özellikle bunlar istifade ettikleri için özellikle bunların isimleri söylenmiştir. Aziz dostlarım, bir de ibaremizi okuyalım. Ondan sonra dersimizi tamamlarız inşallah. İnnellezîne âmenû bil enbiyâi min qablu vellezîne hâdû humul yehûdu ven nasâra ve's-sâbiîne taifetun minel yehûdi evin nasâra men âmene minhum billahi vel yevmil âhiri fî zemeni nebiyyina ve amile salihan bi şeriatihi felehum ecruhum sevâbu ey sevâbu a'malihim inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Ru'iye fi damiri âmene ve amile lafzu men ve fîmâ ba'du ma'nâhâ.
Vezkuru iz ahazna mithaqakum ahdakum bil ameli bima fit tevrati ve kad rafa'na fawqakum at-tura el cebele iqtala'nahu min aslihi aleykum lemma ebeytum kabulaha ve kulna huzu ma ateynakum bi kuvvetin biciddin ve ictihadin vezkuru ma fihi bil ameli bihi leallekum tettekûnen nara evil maasiye. Sümme tevelleytum a'radtum min ba'di zâlikel mîthâqi anit ta'ati felevlâ fadlullahi aleykum ve rahmetuhu lekum bittevbeti ev te'khiril azâbi lekuntum minel khâsirîne hâlikîn. Ve lekad la mukasemin alimtum araftum ellezîne i'tedev tecâvezul hadde minkum fis-sebti bisaydis semeki ve kad neheynâhum anhu ve hum ehlu eyle fekulnâ lehum kûnû qiradeten khâsi'in mub'adîne fekânû ve helekû ba'de selâsete eyyâmin fecealnâhâ ey tilkel ukubete nekâlen ibreten mani'aten min, min irtikâbi misli mâ amilu lima beyne yedeyha ve mâ halfeha ey lil umemilleti fi zamaniha ev ba'daha ve mev'izeten lil muttaqin muttaqin Allaha ve khussu bizzikri lennehumul muntefi'une biha bi hilafi gayrihim. Aziz dostlarım, bugün dersimiz bu kadar. Allahu Teala tekrardan hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebil ummi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.